Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel kum boncuklu harika bir modelle sizlerleyim. Dilerseniz modelimize başlayalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler hanımlar. Modelimizin ilk sırası bu şekilde hanımlar. Devam edelim. Bir örümcek kapattım. Aynı kutuya battım, kapattım. Bir boncuk aldım. Yanındaki kutuya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Orta boylarda bir örümcek kapattım. Yine aynı yere batıp kapattım. Yine bir boncuk. Yanındaki kutuya battım. Bir zincir. Ardından bir örümcek kapattım. Yine aynı kutuya battım. Tekrar bir boncuk alıyoruz. Aynı yere bat, yanındaki kutuya batıyorum. Pardon. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Aynı kutuya batıp kapattım. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor. Çeviriyorum. üç zincir çektim. Modelimin bitişi olduğu için örümceğin telini aldım, kapattım. Bir örümcek, bir zincir, diğer ilmeği aldım, kapattım. Yine bir boncuk, bir zincir, diğer ilmeği aldım. Bir boncuk, bir zincir, diğer ilmeği aldım. Bu şekilde. İkinci sıramız üç tane boncuk aldım. Bir zincir çektim. Şimdi üç boncuk alıyorum.
Boncuğu kapattım. Yine aynı ilmeğe battım. Diğer ilmeğe geçtim. Bir sık iğne battım. Yine bir boncuk, bir zincir, diğer ilmek, bir boncuk, bir zincir, diğer ilmeğe geçtim. Boncuklardan birer tane aldım. Boncuklardan bir, iki, yine bir boncuk alıyorum. Bir zincir, diğer ilmeğe geçtim. Aradaki üç boncuğu tamamladık. Bir zincir çektim. üç boncuk kapattım. Yine aynı ilmeğe batıyorum. Yanındaki ilmeğe geçtim. Tekrar bir boncuk, bir zincir. İkinci sıramızda bu şekilde devam ediyor hanımlar. Tamamlayıp tekrar dönüyorum. İkinci sıramı bu şekilde tamamladım hanımlar. Üçüncü sırama geçtim. Bir, iki zincir. Boncukların arasına battım, kapattım. Bir, iki, boncukların arasına battım, kapattım. Bir, iki, araya batıp kapattım. Üçlü boncuğun dibine battım. Bir, iki zincir çektim. Bir sefer tığımı aldım. Boncukların arasına battım. İki seferde kapattım. Bir, iki, üç zincir çektim. Battım. Bir, iki zincir, bir, iki zincir, battım. Bir, iki. Bu şekilde dört tane tamamladım hanımlar. Bir, iki zincir, yine tığıma ipimi aldım. Yanındaki boncuğun arasına battım. İki seferde kapattım. Bir, iki, üç zincir. Bu şekilde trabzana battım bir sık iğne. Bir, iki zincir. Bir, iki zincir. Bir, iki zincir. iki zincir çektim.
Üçüncü boncuğun arasına battım, kapattım. bir, iki, üç, arkasına battım. bir, iki zincir, battım. bir, iki zincir, bir, iki zincir, bu şekilde üç taneyi tamamladım. Yine aynı yuvaya dibine battım, kapattım. bir, iki zincir, boncuğun arasına battım. bir, iki zincir, boncuğun arasına battım. bir, iki zincir, üçlü boncuğun dibine battım. iki zincir çektim, ipimi aldım. İki seferde kapattım. bir, iki, üç zincir, arkasına battım. bir, iki zincir, bir, iki zincir, bir, iki zincir. Bu şekilde tepedeki ile birlikte dört tane pipirik yapmış olduk. iki zincir çektim. Yanındaki boncuğun arasına battım, yine ikili kapattım. üç zincir çektim, battım. bir, iki, üç, dört. iki zincir, üçlü boncuğun dibine battım. İki seferde kapattım. üç zincir, battım. bir, iki, üç, dört. Yine dibine battım. iki zincir çektim. Boncuğun arasına battım, kapattım. Yine iki zincir. Bunu da tamamlayıp tekrar dönüyorum hanımlar. Modelimizi tamamladık hanımlar. Modelimiz üç sıradan oluştu. Güzel bir model, kaçırmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.